Sanma ki hakkın kalır Adem'de. Kağıt da şahittir, yazan kalem de. Bırak ertelensin tüm duruşmalar. Şaşmaz adalet ilahi alemde. Sanma ki hakkın, üç noktalı kef harfini nun olarak okuyoruz. Hakkın kalır Adem'de. Herhangi bir kişide hakkın kalmaz. Merak etme. Kağıt da şahittir, yazan kalem de. Bırak ertelensin tüm duruşmalar, şaşmaz adalet ilahi alemde. Eğer insan burada hakkını alamazsa Allah'ın adaleti şaşmaz. Mutlaka mahkeme-i kübrada, Allah'ın huzurunda toplandığımız o büyük mahkemede mutlaka her hak sahibi hakkını alacak. Rabbimiz kul hakkıyla mahşere gitmekten bizleri muhafaza eylesin. Amin.